Evet arkadaşlar, yepyeni bir Farmingsimulator 2025 bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni traktörümüzle ekim yapacağız. Arpa ekeceğiz. Yeni traktörümüz New Holland, gördüğünüz gibi. Hadi başlayalım. Şöyle iki tarla var ama sizlerle birlikte bir tarla ekmeyi düşünüyorum sadece. Sadece bir tarla eksek yeterli olacağını sanıyorum. Oh, tohumlar burada. Hemen bunu doldururken ben gideyim gübre alayım. Yalnız bu sıvı gübre mi atıyordu, katı gübre mi? Bir bakalım. Katı gübre atıyormuş. Bekle be biraz. Gübreler bu neymiş? Kireç. İki torba kireç var elimizde. Şu nedir? Bu da sıvı gübreymiş. Bu neymiş? Sıvı gübre. Neyse bir bakalım. Bir dolduralım. Şunu da dolduralım. Kapıyı açacağım tekrardan. Şöyle. Yalnız katı gübre almamışız. Bir katı gübre alayım. Ya da direkt söyleyeyim buraya getirsinler ya. Hiç uğraşamam şimdi oralara gitmeyle. Böyle şu şekil. İade et dedim onu. Ne yapacağız şimdi? Bir ay ilerleyelim. Nisan ayında soyafasulyesi ekeceğiz. Bir değişiklik olsun. Zaten arpa, buğday var elimizde tavuklar için. Direksiyon yardımı açık. İndir. Çalıştır. Şimdi gidebiliriz. Tarlayı sıfırdan ekiyoruz bu şekilde. Yeter. Şimdi kaldır.
Umarım çarpmadan gireriz. Hata girdim, indir ve devam et. Bu arada traktörümüz güçlü olduğu için 18 km hızla gidiyor. İçeriden de görebiliriz. Gayet iyi durumda. Gayet iyi bir şekilde dikimi gerçekleştiririz. Gübresi de hazır. Daha sonra bir ot ilacı atmam gerekecek. Otlar büyümesin diye. Şöyle tekrardan çizgiye girelim. Bir saniye, bir saniye. İndirelim. Devam edelim. Biraz daha gidebiliriz tabii sonuna kadar. Kaldıralım bir. Tekrar çizgiye gireceğim. Devam edelim. İndirdik ve devam edelim. Biraz köşesi kaldı ama o da çok da önemli değil. Son bir sıramız daha kaldı sanırım.
Tamam. İndirelim ve sıraya girelim. Gayet iyi durumda. Hiçbir sıkıntısı yok. Çekişimiz de gayet yerinde. Yeni traktör iş yapıyor. Biraz daha gidebilirsin. Şimdi bir tur döneceğiz. Ve tarlamız bitecek. Şu şekilde şu sıraya gireyim. İndir, sıraya gir. Evet arkadaşlar, soya fasulyesi ekim işi buraya kadar. Hemen tarlaya bir ot ilacı atalım ki otlar büyümeden ya da biraz büyüsün. Ondan sonra şey yapalım. Bunu bir kaldıralım. Toplayalım. Şuradan şöyle diğer tarlamıza geçelim. Diğer tarlamıza geldik arkadaşlar. Hemen burası. Açalım makineyi. Alet onun kadar güçlü ki traktörü çekiyor. İndir ve çalıştır diyelim. Devam edelim. Umarım burası sırada biter.
İşte de gayet güzel bir traktör. New Holland'ın. Biraz daha gidelim. Çarpana kadar tabii ki. Şunu bir kaldıralım. Ha, yine çarptık ya. Şuradan biraz daha dar dönelim. Oraya çarpmamak için. Şu ortada sırada girsek gidiş geliş dönüş güzel olur. İndir. Şu sıraya gir. Çıkartalım arabanı. Bu şekilde devam edelim. Traktörümüzün yolcu koltuğu da var burada. Bir tarafta yok. Sadece bir tarafta. Evet, biraz daha git. Şimdi kaldıralım. Şuradan girelim. Sıraya gir. Biraz git. Biraz daha gidebilirsin. İndir şimdi. Devam et. Bir bakalım. Arkada hiç yer bıraktık mı? Evet. Az bir şey yer kaldı. Burayı dönüşten alırız. Bu tarafta var mı? Yok. Gayet güzel. Tarlalarımız onun kadar büyük olmadığı için hemen dikim yapabiliyoruz. Git git, biraz daha git. Çok güzel. Şimdi kaldır. Ha, buradan da su geçiyormuş. Yeni fark ettim burayı. Şuna çarpmadan gidebileceğiz mi? Gidemeyeceğiz tabii ki. Şöyle girelim.
Direkt indirip gideceğim ya. Hiç sırayla falan uğraşmayacağım. Gayet güzel oldu. Gübremiz, soya fasulyemiz yerinde. Hala var yanında. Şunu indirelim bir. Şu alana gireceğim ya. Bu alan çok az bir şey kalmış. Şimdi ekim işlemimizin sonuna geldik tabi. Şimdi geçelim tavuklara yem vermeye. Biraz yem dökelim. Zaten tavukların yemi vardı. Soya fasulyesi ekmemiz daha iyi oldu. Biraz para gelir soya fasulyesinden. Tavukların yemi 6000 litre. Buradan inelim. Diğer aracımıza binelim hemen bir. Hatta bir ay ilerleyelim biz. Bir ay ilerleyelim, öyle ot ilacı atalım. Sen uyanalım. Saat 8:25 gibi uyandık. Gidelim hemen bir zehir atalım. Ot ilacı atalım tarlaya. Ot ilacımız bayağı var ya, yeteri kadar. Şöyle tarlanın bir çizgilerini açalım. Şöyle girsek olmaz mı? Olurmuş. Biraz daha geri gel. Şöyle. Herbisit atacağız tarlaya. Direksiyon yardımı diyelim. Devam edelim.
Bunu biraz düşürelim. 20 kilometreye sabitleyelim. Tamam. Şimdi durduralım. Geçelim bir tur daha. Şuraya gireceğim. Çalıştıralım ve 20 kilometre hızla devam edelim. Ot ilacı attığım yerlerde otlar kuruyor, gördünüz mü arkadaşlar? Ekimi daha yüksek verime taşıyor bu. Sonradan bir bakacağız yüzde kaç verimimiz var. Biraz daha gidebilirsin. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya girelim. Buradan direkt basıp gideceğiz. Ve son olacak burası. Ha. Bir saniye açmayı unutmuşuz. Bir tık geride başlasın ki her tarafa atsın. Devam et. Tertemiz her tarafa atıyor. İşten bir bakalım bu arkadaşa. Şöyle. Ot ilacımız şu anlık bu tarla için bunun kadar. Diğer tarlaya geçeyim hemen. Geriye basıp çalıştırıp devam edelim. 200 litre daha herbisitimiz var. Bence bu tarlaya yetecek. Yetmese bile elimizde biraz var.
Şimdi tamamdır. Kapatalım. Tekrardan. Şuna çarpmadan dönmeye çalışıyorum ama olmayacak sanki. Aynen olmuyor. Mecbur çarpacağız. Tekrardan şu yarım parçadan gidelim ki diğer parça tam olsun. Tekrardan çalıştır ve devam et. Böyle tüm tarlaya attığından emin olabiliriz. Kapatalım bir. 83 litre kalmış. İnşallah yetecek. Yetmezse çok iyi olmaz. Tekrardan doldurmakla uğraşmak zorunda kalacağım. Umarım yetecek ya. Başlayalım, devam edelim. Tarlaya girelim. Hadi be. Az kaldı. 61, 54, 53, 50, 49 derken az bir parçamız mı kalacak acaba? Umarım kalmaz. Evet, kalmayacak. 16, 15, 14. Bunu da at da bitsin bari. Evet, herbisitimiz de bitti arkadaşlar. Makinemizi kapatalım. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar.